AK Parti olmazsa veya işte sağcı, daha önce işte Erbakan'ın partisi vardı, ondan önce Menderes'in partisi vardı. Bunlar olmazsa İslam'a düşman olan insanlar başa gelecekler ve bunlar Müslümanlara çok büyük zararlar veriyorlar. Biz ise Müslümanlara kolaylaştırıyoruz. Mesela şimdi çok fazla duyuyorsunuzdur. Özellikle böyle biraz yaşlı amcalarla konuştuğunuz zaman hemen size derler ki evladım biz Kur'an'ın yasak olduğu zamanları gördük. Elhamdülillah şimdi okullarda Kur'an seçmeli ders oldu. Mesela. Yani böyle zahiren mantıken baktığınızda doğru söylüyor. Bir zararı def etmiş, adam yerine bir hayrı getirmiş. Veya der ben kızımın günlerce evde ağladığını, işte biri der benim kızımın psikolojisi bozuldu, biz onu hastaneye yatırdık, başörtüsüyle okula gidemiyordu. Ama Allah'a hamdolsun şimdi aynı başörtüsüyle işte doktorluk yapıyor, aynı başörtüsüyle şimdi öğretmenlik yapıyor mesela. Bunu duyarsınız. Veya bana çok söylüyorlar bunu. Oho hoca diyorlar. Sen eskiden bu anlattıklarını anlatacaktın. Senin kimse bir daha senin ismini bile duymazdı. Senden kimse haber dahi alamazdı. Bak şimdi Allah'a hamdolsun rahat rahat bu anlattıklarını anlatıyorsun. Kimse de sana bir şey demiyor. Tabii bunlara ben her zaman diyorum kardeşler, Allah müşriklerden önce akıl nimetini alıyor. Ya ben yedi sene davet yapmışım, dört senesi içeride geçmiş. Daha bana ne yapacaklar? Yani yedi senedir ben Türkiye'de davete başlamışım. Bu yedi senenin dört senesi içeride geçmiş ve arkamdan da altmış yıllık dosya geliyor. Yani hani üç tane de dosya takmışlar peşime. Daha bana AK Parti ne yapabilir ki zaten? Bundan öte canımı alabilir. Emin olun insanların canının alınması cezaevi imtihanından daha kolaydır. Yani öldürülen insan şehit oluyor. Rabbine kavuşacağını biliyor. Emin olun zindanda uzun süre yatan hangi Müslümana sorarsanız sorun, keşke der idam olsaydı. Biz Müslümanları eskisi gibi idam etselerdi ama biz, çoluğumuz, çocuğumuz, ailemiz bu imtihanı, bu ağır yükü çekmeselerdi diye. Yani hani e, siz önceki dönemde bu anlattıklarınızı anlatsaydınız işte hiç e, esameniz dahi okunmazdı diyen insanlar sanki şimdi anlattıklarımızı anlattığımızda çok rahat bir şekilde anlattıklarımızı anlatıyoruz. Velhasıl kardeşlerim, yani bu insanlar bu tip örnekler veriyorlar size. İşte zamanında bunlar yoktu. Ezanın yasaklandığı dönemleri biliriz biz. Ezanın Türkçe okunduğu dönemleri biliriz. Şimdi Allah'a hamdolsun minarelerde uzun uzun ezanlar okunuyor ve kimse de şey yapmıyor. Biz din lafzının ağza alınmaktan korktuğu bir dönemleri biliyoruz. İşte Başbakanımız veya Cumhurbaşkanımız Fatiha okumadan, Besmele çekmeden, Necip Fazıl'dan, işte Mehmet Akif Ersoy'dan bir şiir okumadan konuşma bile e, yapmıyor e, diye şimdi size bunları söylüyorlar. Değerli kardeşlerim, vakada bu söylemiş olduklarının hiçbir değeri söz konusu değildir. Çünkü bunlar sadece şeytanın insanların gözlerini boyamasıdır. Evet, Bir zamanlar Kur'an okunması yasaktı ama o Kur'an'dan bir ayeti insanlara öğretmek için insanlar ölümü göze alabiliyorlardı. Şimdi Kur'an okunmasını okullarda serbest bıraktınız lakin Kur'an'ın bir ayetini insanlar tatbik etsinler diye alimler aylarca konferans veriyorlar. Yani Kur'an serbest ama yaşayan yok. Bir zamanlar Kur'an yasaktı, doğrudur. Ama bu Kur'an'ın bir tane ayetini yeryüzünde tatbik edebilmek adına insanlar ölümü göze alıyorlardı. Varsın yasak olsun ama insanların Kur'an'a bağlılığı bu şekilde olsun. Şimdi her yerde Kur'an okunuyor, doğrudur, hiç sorun yoktur. Ama bütün hocalara gidin, bütün hocalar size der ki aylarca ders yapıyoruz ki bir tane Kur'an ayetini Müslümanların hayatına sokalım. Cahiliyenin Müslümanların hayatına soktuğu bir tane kötülüğü Müslümanların hayatından def edelim. Bir zamanlar insanlar kardeşlerim farz olmamasına rağmen sünnet olduğuna ve İslam'ın şiarı olduğuna inandıkları için sarıklarından dolayı canlarını veriyorlardı. Sarığı başlarından çıkarmamak için kendi başlarını gövdelerinden çıkarıyorlardı. Sırf İslam'ın bir şiarını kafirler istedi diye hayatlarından çıkarmasınlar diye. Şimdi sarık serbest ama hocalar Müslümanların üzerindeki kafir kıyafetlerini çıkarmak için adamlar aylarca yıllarca ders yapmak zorunda kalıyorlar. Gidin bakalım İslami konferans adı altında yapılan konferanslara, toplayın bakalım gençleri. Bu gençlerin Amerikalı gençlerden, Avrupalı gençlerden tip olarak, şekil olarak hiçbir farkı var mıdır? Varsın sarık yasak olsun, varsın cübbe yasak olsun, varsın, varsın şalvar yasak olsun ama insanlar ölümü göze almak pahasına bunu hayatlarına tatbik etsinler. Serbest olmuş ama biz Müslümanlara şu anda onları işte bir Müslüman gence evladım eline haç dövmesi yapamazsın. Haç dövmesi yaptığın zaman bu küfürdür. Veya kızım kolye takıyorsun ama senin haç takma gibi bir hakkın yoktur dediğinde kaldırıp bu haç mı e diye ben bunu artı işareti olarak düşünüyordum diyecek nesiller çıkmış oldu ortaya. İyi bir şey mi yaptınız siz şimdi? Evet doğrudur. Bir zamanlar başörtüsü yasaktı ve insanlar o başörtüsünü başlarından çıkarmamak adına kariyerlerini, işte okullarını, diplomalarını ellerinin tersiyle ittiler. Burası doğrudur. Ama şimdi başörtü serbesttir. Hocalar üst üste ders yapıyorlar üniversitedeki kızlara. Kızım sizin örtü başınıza takmış olduğunuz şeyin adı tesettür değildir, hicap değildir. Bu sadece bir aksesuardır, bu bir başörtüsüdür. Kadın ayağına mini etek giymiş, altına ince çorap giymiş. Tabii o ona mini etek demiyor altına çorap giydiği için. Üzerine başörtüsü takmış. Kız altına kot pantolon giymiş, üzerine giymese daha hayırlı olacak bir tane tişört giymiş, üzerine bir tane mendil takmış kafasına, rengarenk bir şey. Yani normal açık bir kadından daha fazla erkeklerin dikkatini çekiyor. Başörtüsü serbest olmuş ne? Başörtüsü yasak olsaydı da insanlar başörtüleri için, tesettürleri için hayatlarını feda etselerdi. Ama başörtüsünü insanlara serbest bıraktık deyip de İnsanların hayatından başörtü mefhumunu çıkarıp aldınız. Sizin insanlara sağlamış olduğunuz hiçbir şey yoktu. Hiçbir şey yok demektir. Kardeşlerim, bir zamanlar İslami çalışmalar yapmak çok zordu, doğrudur. Bir zamanlar insanların hakkı anlatması çok zordu. Bundan dolayı yakalanan insanlar belki idam ediliyorlardı. Belki müebbet ceza alıyorlardı. Bu da doğrudur. Ama insanlar buna rağmen Türkiye'nin dört bir tarafında mallarını, mülklerini, canlarını, çocuklarını feda edip İslam davası için hizmet ediyorlardı. Şimdi insanları bırakın davaya hizmet ettirmek, bir derse getirmekte zorlanıyor hocalar. Yani bir tane adamı bir derse getirip oturtup ona onun için elzem olan dinini öğretmek için aylarca o adamla ilgilenmen, aylarca o adamla konuşman geliniyor. Faaliyet serbest olmuş, ne yapalım? Faaliyet serbest ama faaliyetten insanlar faydalanamıyorlar.